Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Samsung Galaxy C beş ile Samsung Galaxy C yedinin geniş inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Samsung alfabeyi saymaya devam ediyor. Sıra C serisinde. C serisi Türkiye'ye Samsung tarafından henüz getirilmedi ki getirileceğini de zannetmiyorum. İthalat yoluyla özel firmalar tarafından Türkiye'ye getirildi C serisi. C serisi Çin'den ithal geliyor arkadaşlar. Orada biliyorsunuz e, Xiaomi tarzı firmalar, Çinli firmalar e, düşük fiyatlı kaliteli telefonlar üretiyor ve Samsung da bunlara rakip olsun diye C serisini üretti. Çin'de fiyat anlamında bu telefonların fiyatları uygun ve performans anlamında performansları iyi seviyede. Türkiye'ye geldiğinde ise yine Türkiye'de fiyat anlamında orta segment kategorisine girdi cihazlar ve Türkiye'de yaklaşık C beş bin iki yüz T L ile bin üç yüz T L arasında, C yedi ise bin beş yüz T L ile bin altı yüz T L arasında satılmakta. Hemen telefonların tasarımlarıyla başlayalım. Şunu söylemek istiyorum ki telefonu elinize alır almaz hissedeceğiniz şeyler şunlar. Telefonlar çok hafif, çok ince ve gerçekten şık telefonlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben telefonu elime aldım. Ya dedim bu Samsung mu ya dedim. Allah Allah dedim. Çok garip dedim. Çünkü Samsung hep arka ön cam yapıyor. Yanlar alüminyum yapıyor ama bu telefonda öyle değil. Arka taraf komple alüminyum. Ön taraf cam. E, telefonu elime aldım. Böyle hafiften bir iPhone havası var telefonda. E, zaten birçok arkadaşımız benzetmiş. Renk konusunda telefonlar iPhone'a çok benziyor. Arka tarafına baktığımızda kamerayı görmekteyiz. Kamera çok az bir çıkıntı yapıyor iki telefonda da ve anten çizgileri bulunmakta. Kameranın hemen yanında çift flash, altında da Samsung'un logosunu görmekteyiz. Her iki telefonda da aynı şekilde. İnceliklerine bakacak olursak C beş altı nokta yedi milimetre bir inceliğe sahip, C yedi ise altı nokta sekiz milimetre bir inceliğe sahip. Gerçekten iki telefonda oldukça ince. Ağırlık olarak C beş yüz kırk üç gramlık bir ağırlığa, C yedi ise yüz yetmiş gramlık bir ağırlığa sahip. Bana sorarsanız hem ağırlık hem de incelik bakımından iki cihaz da çok iyi. Telefonun arka tarafının alüminyum olduğunu söylemiştik. Çok yüksek bir kalite alüminyum değil, orta seviye bir alüminyum. Ön tarafta Gorilla Glass dört camı. C beş ile C yedi arasında hem boyut farkı, hem batarya farkı, hem işlemci farkı, hem de fiyat farkı bulunmakta. Bunları zaten birazdan yine değineceğim. Ona göre hangi telefon sizin için daha doğru tercih olur bunlardan bahsedeceğim.
C beşin ön tarafında beş nokta iki inç büyüklüğünde bir ekran bulunmakta. C yedinin ise beş nokta yedi inç büyüklüğünde sanki Note serisi gibi büyük bir ekran bulunmakta. Ön tarafında iki ekranda Full H D çözünürlüğüne sahip. Ekranlarda en sevdiğim kısım çerçevelerin, yan çerçevelerin oldukça ince tutulmuş olması. Sanki önden baktığında bir Note beş, e, S altı havası var telefonda. Zaten Gold rengi bayağı bir benziyor. Zaten aynı S altı ve Note beşte kullanılan aynı rengi kullanmışlar Gold renginde. Siyah rengi de bence çok şık. E, çerçevelerin ince olması bence iyi bir avantaj. Üst alt boşluklarında az tutulması, orantılı tutulması benim hoşuma gitti. Her iki telefonda da bu durum geçerli. C yedinin de çerçeveleri bence ince, üst alt boşluklarda oldukça orantılı. Ekranlar AMOLED ekran. Parlaklık konusunda gün ışığı altında sorun yaşamıyorsunuz. En yüksek parlaklığa getirdiğinizde kesinlikle rahatlıkla görebiliyorsunuz. E, renk konusunda AMOLED ekranları ben fazla sevmiyorum. Çünkü biraz daha renkler doygun, daha parlak renkler oluyor. Ve burada da aynı şekilde geçerli bu durum. E, renk doğruluğu çok fazla olduğunu söyleyemeyeceğim ama canlılık olarak göze hoş gelen renkler telefon bizlere sunuyor. Her iki telefonun da alt taraflarında home tuşu bulunmakta. Bu home tuşları aynı zamanda parmak izi okuyucusu ve hızlı bir şekilde parmağınızı taratıp güvenli bir şekilde telefonu kullanmanızı sağlıyor. Yine hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde tık hemen bu şekilde ekranı açabiliyorsunuz. E, gerçekten pratik, hızlı, e, güzel çalışıyor. Çalışmasında sorun yok, hızında hiçbir sorun yok. E, kaliteli bir parmak izi üzerinde kullanmışlar. Yani orada malzemeden kaçmamışlar açıkçası. Arayüz konusunda iki cihazda Android altı nokta sıfır nokta bir ile geliyor. Muhtemelen tahmin ediyorum ki yediyi de alacaktır bu cihazlar. Samsung'un TouchWiz arayüzü arkadaşlar. Ee, sade, akıcı bir arayüz bana sorarsanız. Yani yenilendi zaten Samsung'un TouchWiz'i. Eskiden çok fazla donma ve kasma oluyordu ve telefon çok fazla şişiyordu. Arayüzde artık yeni arayüzde o kadar şişme yok. Ee, tabii ilk aldığınız günkü gibi olmuyor iki üç ay sonra yine biraz e, donmaya falan başlıyor telefon ama eskisi kadar kötü değil bu durum. Ee, sade, kullanışlı, e, işlevli bir arayüz arkadaşlar. Simgeler güzel, e, pratik, hızlı bir şekilde istediğinizi yapabiliyorsunuz arayüzle. Arayüzde söylenecek fazla bir söz yok zaten. Kameralarına gelecek olursak her iki telefonda da ön ve arka kameralar aynı arkadaşlar. İki telefonun da arka tarafında on altı megapiksel çözünürlüğünde bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip çift flashlı kamera bulunmakta. Maalesef bu arka kameraların hiçbirinde görüntü sabitleme sistemine yer verilmemiş durumda. Ön tarafına geldiğimizde ise yine sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip, ikisinde de aynı kameralar bulunmakta. Kameraların kalitesine gelecek olursak ben Samsung'un kamera kalitesini seviyorum. Orta segment olmasına rağmen iyi fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Bu telefonda da gündüz çekimleri bence gerçekten iyi. Renkler vesaire gerçekten iyi. Gece çekimine geldiğimizde ise bir nokta dokuz diyafram olduğunu ben duyduğumda dedim herhalde gecede güzel çekiyor. Ee, gece yani daha iyi çekebilir bence. Biraz fazla kumlanıyor gibime geldi bana. Ve de görüntü sabitleme sistemi olmamasından dolayı telefonu gece biraz yavaş çekimler yapıyor. E, o çekimler sırasında telefonda çektiğiniz fotoğraflar titreyebiliyor. E, o yüzden görüntü sabitleme keşke olsaydı. O da güzel bir avantaj olurdu bu telefonlar için. Ama o zaman da kamera biraz daha çıkıntı yapabilirdi. Öyle de bir durum söz konusu maalesef. Bu segmentte telefonlar için gündüz çekimi oldukça iyi. Gece çekimi de bence hiç fena değil.
Video konusunda ise Full H D otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz arka kamerayla ama maalesef Full H D altmış F P S veya dört K videolar çekemiyorsunuz arka tarafla. Video konusunda ise gündüz videolara baktığımızda yine iyi videolar çekmeniz mümkün. Gece video konusunda ise e, biraz karanlık çekiyor videoları. E, çok fazla böyle kumlanma, I S O artmıyor ama karanlık çıkıyor maalesef o zaman da fotoğraflar. Ön tarafına geldiğimizde ise ön tarafta sekiz megapiksellik kamerası olduğunu söylemiştik. Bu kamerada bence kesinlikle ideal, iyi. Hatta bu seviyedeki bir telefon için bence oldukça iyi. sekiz megapiksel olması keskin olması anlamına geliyor ve gerçekten şöyle bakayım, güzel ön kamerası gerçekten güzel. Aynı zamanda ön kamerası da dediğim gibi bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip olduğu için de gece çekimleri ön kameranın da, e, diğer telefonlara göre bence iyi. Yani iki telefonda fiyat anlamında baktığımızda, e, bu segmentteki telefonlar için kamera performansı oldukça başarılı. Evet, şimdi gelelim her iki telefonun da işlemcilerine. İkisinde de Snapdragon işlemci bulunmakta ama bu işlemciler birbirinden farklı. C beşin içerisinde Snapdragon altı yüz on yedi, C yedinin içerisinde ise Snapdragon altı yüz yirmi beş bulunmakta. altı yüz on yedi Gen beş Plus'ta görmüştük hatırlarsanız General Mobile'in telefonunda. E, Full H D ekranda biraz uyumsuzluk, e, yaşıyordu, e, altı yüz on yedi. E, biraz telefon ısınıyordu, e, ve hafif hafif böyle, e, F P S düşmeleri yaşıyordunuz. Ama altı yüz yirmi beş bana sorarsanız orta segmentteki en iyi işlemci, e, ve gerçekten iyi performans sağlıyor. E, ne ısınma var, ne kasma var, ne donma var. Güzel işlemci var C yedinin içerisinde. C beşin içerisinde grafik birimi olarak Adreno dört yüz beş bulunuyor. C yedinin içerisinde ise grafik birimi olarak da Adreno beş yüz altı bulunmakta. Grafik birimi olarak da yine, e, C yedinin grafik birimi daha iyi. RAM ve, e, hafıza miktarına gelecek olursak her iki cihazda da dört gigabayt RAM bulunmakta. Gerçekten iyi değer, çok iyi bir değer. Yani bu segmentteki telefonlar için dört gigabayt RAM oldukça yeterli ve dahili hafıza konusunda ikisi de otuz iki gigabayt ile geliyor ve ikisini de yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart yardımıyla da arttırabiliyorsunuz. Test sonuçlarına bakacak olursak AnTuTu'da C beş yaklaşık kırk beş binlik bir skor oluyor. C yedi ise altmış üç bin altmış dört binlik bir skor oluyor. Zaten AnTuTu'dan da belli olacağı üzere C yedinin performansı daha iyi. Geekbench testine geldiğimizde ise yine C yedi daha yüksek bir skor almakta. Şimdi merak ettiğinizi düşünüyorum, telefonlarda oyun performansı nasıl ve herhangi bir ısınma var mı cihazlarda? C beşten başlamak gerekirse, e, zaten işlemci daha düşük olduğunu söyledik. Oyun performansı olarak fena değil. Yani çok yüksek ayarlara çıkarsanız ısınma ve donma başlıyor. Ama normal ayarlarda, e, çok az ısınarak oynayabiliyorsunuz ama yüksek ayarlara çıktığınızda ısınma da başlıyor cihazda, onu söyleyeyim. C yediye geldiğimizde ise C yedi hiçbir şey yok. Yani her türlü oyunu çok rahatlıkla açıyor. C yedi oyun performansı anlamında oldukça başarılı. Ne ısınma var, ne kasma, ne de donma var telefonda. Yani oyun oynayacak biriyseniz C yedinin hem ekranı daha büyük hem de performansı daha iyi. Ben olsam C yediyi tercih ederdim. Ama, e, C yedinin fiyatına çıkamıyorsanız, e, C beş de bana sorarsanız fena değil oyun performansı olarak. Yani yeterli seviyede bir oyun performansı var C beşin ama C yedinin gerçekten iyi bir oyun performansı olduğunu söyleyeyim. Bir diğer önemli nokta telefonların batarya miktarları. İkisinde de farklı değerde bataryalar bulunmakta. C beşin içerisinde iki bin altı yüz miliamper, C yedinin içerisinde ise üç bin üç yüz miliamperlik batarya bulunmakta. Başta şunu söyleyip sizi rahatlatmak istiyorum. Her ikisinde de hızlı şarj desteği bulunmakta. C beş zaten turbo şarj, yani iki bin altı yüz miliamper olduğu için bir saatte falan doluyor.
C yedi ise yaklaşık bir buçuk saat civarında doluyor C yedi. Yani artık hızlı şarj olmayan telefonun çıkması benim hoşuma gitmiyor. Pil performansı konusunda şöyle özetleyeyim. C beş bir gün gidiyorsa C yedi bir buçuk gün gidiyor. Yani e, C beş aldığınızda pil performansı sizi tatmin etmeyecek gibi durum olmaz bence. E, zaten arayüz e, sade, e, biraz daha iyileştirilmiş durumda. Ekran biraz daha küçük. İşlemci yeni nesil bir işlemci olduğu için e, herhangi çok fazla güç tüketmiyor. O yüzden e, bir gün rahatlıkla gideceğini söyleyeyim. Ama C yedinin pil performansı C beşe göre bence daha iyi. Yani e, eğer pil performansı, normal performans ve ekran boyutu büyük bir cihaz istiyorsanız kesinlikle C yediyi öneririm. Ama C beşte fena bir telefon değil arkadaşlar. Her iki cihaz da micro U S B girişine sahip. Ee, belki bir de Type-C olabilirdi. O da hiç fena olmazdı. Type-C ile de gelseydi güzel olurdu. Ama çok fazla şey istemeye başladım ben. O yüzden susalım biraz. Ee, bu telefonlar bence bu halleri de bence güzel. Son olarak bir de ses performansından bahsedeyim ama bahsetmekle ne kadar doğru bir cümle kurdum bilmiyorum. Çünkü bahsedecek bir şey yok. Ee, ses çıkıyor arkadaşlar. Yüksek ses çıkıyor. Kalite vesaire zaten aramayın arkadaşlar. Öyle bir kalite yok. Ama yüksek sesler çıkarttığını söyleyeyim. Yani duyabiliyorsunuz. Ee, iyi yani uzaktan mesela duyabiliyorsunuz ama kalite anlamında iyi bir ses performansı olduğunu söyleyemeyeceğim iki cihaz içinde. Evet arkadaşlar, cihazlar bu şekildeydi. Tasarımları çok şık. Yani gerçekten şık ve fiyat performans anlamında ikisi de on numara cihaz olmuş bana sorarsanız. Bu telefonları almayı düşünüyorsanız Teknomali'ye sormanızı tavsiye edelim. Orada fiyatlar biraz daha iyi oluyor. Hem de bizden geldiğini söylerseniz Techs World aracılığıyla biraz daha indirim yapabiliyor. Ve hemen aşağı tarafta Teknomali'nin Facebook sayfasından güncel fiyatları ve telefon hakkında daha fazla bilgi kendisinden alabilirsiniz. Özetlemek gerekirse ben C yedi alırdım arkadaşlar. Ben büyük ekran seviyorum ve daha iyi performans olması ve daha bataryasının yüksek olması benim için daha iyi bir tercih olurdu. Ama C yediye çıkamayanlar için de C beş fena bir çözüm değil. Ama C beş mesela küçük ekran. Küçük ekran seviyorsanız C beş alın direkt zaten. Hiç sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Oyun performansı olarak dediğim gibi C yedi daha iyi ama C beş de fena değil. Pil performansı da aynı şekilde öyle. Kamera zaten aynı kamera çözünürlükleri. Ee, ekranları aynı. İkisinde parmak izi okuyucu var. E, renk seçeneği olarak baktığımızda siyah ve gold renklerini kesinlikle öneririm. İki renk de çok güzel. E, rose gold ve e, gümüş rengi de telefonun bulunmakta. Yani iki cihazın da özellikleri bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti iki cihazda. Elinize alır almaz zaten farklı bir cihaz olduğunu hissediyorsunuz. Umarım sizler için keyifli ve yararlı video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz hemen aşağı taraftan beğenmeyi, bu videoyu paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.